Size kızıma nasıl yumurta yedirebilirim diye sormuştum ve bir sürü cevap gelmişti. Cevap yazan herkese teşekkür etmek isterim çünkü bir tanesi tuttum. Zaten yiyeceğini kesin olarak bildiğim bir şeyin içine karıştırmak ki bu yulaf lapası oluyor. Yulaf lapasının içine yumurta karıştırıyorum ve böylece artık yumurta yiyor. İçine chia tohumu, keten tohumu, fıstık ezmesi, beriler ya da muz, bazen başka meyveler koyarak en azından yediği bir şeyi bayağı sağlıklı hale getirebildiğimi düşünüyorum. Bu şekilde yaptığımda en akışta olarak devam ediyorum anneliğe. Benim biliyorsunuz ki mottom bu şekilde, en az engebeli yoldan devam. Tadı çok güzel olduğu için kendime de biraz yapıyorum. Bu sıralar birazcık kendime zaman ayırdım. Manifest grubunu keşfettim biliyorsunuz bir yıl sonra. Onların vlogları, klipleri derken Big Five'ı keşfettim. Yani bir yıl önceki Big Five'ı, şu ankini demiyorum. Benim için çok erken bu şu ankini izlemek için. Öyle akşamları bebeğimi uyuturken onu falan izliyorum bir yandan. Orada kızların tarzlarını falan izlemek çok iyi geldi bana. Çünkü bizim ergenlik dönemimizin tarzı yine popüler olmuş galiba. Benim de öyle kamuflaj pantolonları falan giyesim geldi. Bir yandan da bir bebekle birlikte kafamı biraz başka şeylerle dağıtmak bana çok iyi geldi açıkçası.